Sevgili arkadaşlar, Doktordan TV kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü video konumuz eklem ve kas ağrılarının doğal çözüm yolları. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Düşündüğümüz zaman en az grip kadar yaygın ve zor bir hastalık durumudur eklem ağrıları. Hasta olunca ayrı ağrır, spordan sonra ayrı. Gece ters bir pozisyonda uyuruz, ayrı tutuluruz. Ağır bir eşya kaldırdığımızda ise apayrı. Bu videomuzda eklem ve kas ağrılarına iyi gelen bitki ve bitki çaylarına değineceğiz. Bazı bitkileri yağ olarak uygulayacağız, bazılarını ise direkt demleyerek tüketeceğiz. Siz de kas ağrısına ne iyi gelir diye düşünüyor, sık sık eklem ve kas ağrısı çekiyorsanız buyurun hemen deneyin. En sevilenlerden birisi kuşburnu. Kuşburnunu çiçeğindeki bileşenlerinin kas ağrılarını giderdiği bilinmektedir. Ayrıca uzun vadede kullanıldığında eklemlerde oluşan kireçlenmeyi azaltarak kireçlenmeye bağlı yaşanan ağrıların hafiflemesine de yardımcı olmaktadır. Zerdeçal. Zerdeçalı özellikle çay olarak tüketmek eklemleri iltihaptan koruyarak ağrıları dindirmeye yardımcı olacaktır. Gün içerisinde oluşan ağrılarınız olduğunda sabah ve akşam olmak üzere 2 kere zerdeçal çayı tüketebilirsiniz. Anason çayı. Vücut üzerinde stres, yorgunluk dahil her türlü ağrıyı yatıştırma etkisi bulunan anason özellikle baş ağrılarına çok iyi, çok güçlü etkilere sahiptir. Bir bitki çayı değil ama ballı sıcak su. Ağrı kesici özelliği bulunan bal sıcak su ile karıştırılıp çay gibi tüketebilirsiniz. Tüm vücudu rahatlatacak ve özellikle geceleri rahat bir uyku uyumanızı sağlayacaktır. Çörek otu yağı. Çörek otu yağı A, B ve C vitaminleri içermektedir. Ayrıca bünyesinde potasyum, kalsiyum, magnezyum, çinko gibi bileşenleri barındırır. Çörek otu yağı omega 3 yağ asitleri bakımından da oldukça zengindir. Ağrılı bölgelere masaj yaparak uygulayabilirsiniz. Ihlamur. Ihlamur çayı da eklem ve kaslara etki ederek ağrı kesici bir özelliği vardır. Ancak bir uyarı yapmamız gerek. Ihlamur çayından istenilen faydayı elde edebilmek için piyasada satılan ıhlamurlardan yalnızca çiçeklerinde bulunduğu paketlerin alınması gerekir. Yeşil yapraklardan oluşan diğer paket alınmamalıdır. Çünkü yeşil yapraklar ıhlamur çayının vereceği faydayı büyük ölçüde engeller.